Poyraz neredesin oğlum? Allah Allah. Buralara da oyuncakları hep böyle bir yol yapmış oyuncaklardan ya. Ne yapmış bu çocuk? Hep oyuncaklardan bir yol yapmış buralara. Takip edelim bakalım oyuncakları. Nerede bu çocuk? Aa, burada tavşan. Tavşan, Poyraz nerede? Bak burada da ayıcık var. Bir ses geliyor. Ses geliyor. Ah, tavus kuşu, tavus kuşu Poyraz nerede? Ah, kapı açıldı. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun burada? Ne sürprizin var bana?
Acı.
Ne oyuncağı? Bak o ayıcığı da saklamışsın. Ben de onu arıyorum diyorum. Nerede bizim kırmızı ayıcığımız? Bak inek de buradaymış. Aa, Poyraz tavus kuşunun üstüne bindi. <laughs> Hadi bin bakalım. Ne yapıyorsun ona? Ses çıkarıyor. Hangi renk bu tavus kuşun senin? Efendim.
1, 2, 3.
Ses çıkarıyor.
Burada uçacak.
Sen bundan denize mi gidiyorsun? Poyraz, sen bundan yazın denize gidiyorsun değil mi? Oğlum. Siz bu tavus kuşundan denizde yüzüyorsunuz değil mi? Sen denize mi gidiyorsun bundan oğlum?
O da anne.
Evet annem. Çok güzelmiş ama bu ya. Simleri de var. Bu oyuncakları sen mi attın oraya? Bak bakayım yol yapmışsın oyuncaklardan. Gel beraber bakalım. Gel bakalım Poyraz. Bak bak gel oyuncaklara bak. Buralar hep oyuncak dolu.
Ne?
Gel beni takip et. Gel.
Bakalım.
Onu ne yapıyorsun? Oraya mı saklayacaksın onu? Yine saklandı bu Poyraz. Yine aynı yere saklandı. Ben biliyorum onu. Bak buralarda hala oyuncakları var. Hemen bulalım o Poyraz'ı. Neredesin sen? Bak yine burada. Bak. Bak bu sefer tavus kuşunu da almış oraya.
Anne.
Hı.
Anne.
Efendim. Ben saklandım bu sefer. Poyraz benim yanıma arabayı getirdi. Ay.
C.
Poyraz beni buldu.
Ana.
C.
Poyraz'ı korkutacağız şimdi. Poyraz'ı korkutalım. Bak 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 ne yapıyor orada. Oyuncaklarını döküyor hep. C. <laughs> Bu oyuncakları kim yol yaptı buraya? Sen mi yaptın? He? Şunlara bak şunlara. Aa, eşek çok güzelmiş Poyraz. Eşeğine bak.
Hem bir bu da kayaklısı.
Hadi bana bir bay bay yap. Bay bay yap oğlum.
Bye bye.
Bana dön de yap ama. Öpücük at arkadaşlara. Bay bay.
Ama da
Tamam, bay bay yap.
Baba. Evet.